Herkese merhabalar. Evet arkadaşlar. Oğluşum bugün benden mercimekli köfte istedi. Ben de onun için mercimekli köfte yapacağım. Biz de çok seviyoruz. Akşam çayın yanında yeriz diye. Şimdi öncelikle soğanlarımızı güzelce doğrayalım böyle. Küçük küçük doğrayıp tavada güzelce onu güzel kavuracağım. Soğanlar pembeleşince içine salçasını bırakacağım. Tamam. Evet, doğradık soğanlarımızı. Tavamıza alalım. Yağını da koyalım. Ben mercimekli köftede yağ ve salçanın çok önemli payı olduğunu düşünüyorum. Malzemesini bol koyalım arkadaşlar. Salça ve yağ. Evet. 1,5 su bardağı ince bulgur. Mercimek kaynattım. İçerisine bir adet patates koydum. Daha güzel olsun ve daha güzel tutsun diye. Bunu güzelce burada ağzını kapattım. Isıtacağız. O sırada da soğanımızı da salçamızı yaptık. İçerisine boşaltacağız. Evet, şimdi ıslandı. Burada öncelikle güzel bir karıştırıyorum. Hem sıcağı çıksın diye hem de böyle çok lapa lapa olmasın diye. Burada yeşilliklerimizi doğruyoruz. Ben soğan ve maydanoz kullandım. Bunları güzelce ince ince kıyıyoruz arkadaşlar. Püf noktalarını vereceğim size. Güzel ince ince kıyıyoruz bunları. Yeşilliği bol olması gerekiyor. Dediğim gibi yağ ve salçanın bol olması olduğu gibi yeşilliğin de bol olması gerekiyor. Öyle daha güzel olduğunu düşünüyorum ben. Benim fikrim. Bunları güzelce kıydım. Kenara böyle alıyorum. Maydanozumuzu da güzelce kıyalım ince ince. Onu da onun içine boşaltacağız. Bulgurumuz ıslandı. İlk harı sıcaklığı çıktıktan sonra içerisine bırakalım ki yeşilliklerimiz arkadaşlar, yeşilliğimiz pişmesin, erimesin diye. Ben öyle yapıyorum. Siz de deneyin bence. Evet, yaptığımız soğanlı salçamızı içine koyuyoruz. Baharatlarını ekliyoruz. Pul biber ekledim ben. Kimyon ekledim. Kırmızı biber. Burada arkadaşlar eldiven neden kullanmadın diye sormayın. Çünkü ev halkı yiyecek. Hani misafir olsaydı tabii ki kullanabilirdik. Yani kimse ev halkı için evinde kendi eldiven taktığını düşünmüyorum. Burada güzelce yoğuruyorum. Soğuttuğumuz için rahat yoğruluyor. Şimdi nar ekşimizi koyuyorum güzelce bol ekşili olsun diye. Nar ekşimizi kullandım. İçerisine tekrar bunu yoğuracağım. İçerisine ondan sonra yeşilliklerimizi koyacağım. Yeşilliklerimiz iyice soğudu çünkü hamurumuz. O yüzden şimdi tane tane olacak yeşilliklerimiz. Güzelce yoğuruyorum. Böyle tabii geniş kap kullanabilirmişim aslında. Az diye düşündüm ama bayağı bir ince, ince bulgur şişince biliyorsunuz çoğalıyor. Küçük geldi kabım. Evet, burada da sıkıyorum. Yeşilliklerimi, kıvırcıklarımı güzelce yıkadım. Ben onu havlu kağıtla kuruladım ki köftelerimiz ıslak olmasın diye arkadaşlar. Güzel. Onları kuruladım. Üzerine şimdi köftelerimizi koyacağım.
Evet, görüyorsunuz renginin ne kadar güzel olduğunu. Ben mercimekli köftede salçasına çok dikkat ederim. Eğer salçası yoksa ben o mercimekli köfteyi yemem hayatta. Genelde de yani şey olarak ben fazla kullanıyorum. Böyle güzel güzel yoğurduk, sıktık. Bakın rengine ne kadar güzel duruyor. Evet, böyle servis tabağına aldım. Şimdi yanına da bir çay yapacağım. Çayın yanında yeriz. Yapacaklara da afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok memnun olurum. Başka bir içerikte tekrar görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.